Evet arkadaşlar, Acemi Çocuk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne inceliyoruz? İnceleme yapmıyoruz bugün. Kötü haber ama bir güzel haberim var arkadaşlar. Arkadaşlar elli bin T L'ye satın alabileceğiniz araçları bugün sizler için araştırdık.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıkta kalın.
Tabii ki bu araçların hiçbirisi sıfır değil, yani bu piyasada sıfıra elli bin liraya araç zaten almamız zor. Şimdi arkadaşlar birinci arabamız Polo.
Gözlerim bayık bayık, havam güzel. Sokakta yürüyoruz boş boş, ne bakıyorsun dayı dayı? Ne bakıyorsun dayı dayı? Ne bakıyorsun dayı dayı?
Polo arkadaşlar kilometrelerini de yazdım buraya, not aldım. yüz seksen altı bin kilometrede bir aracımız var Polo. Ee, bu gençlerin genelde tercih edeceği bir aracımız. Arkadaşlar Polo gerçekten güzel. Hani üniversite öğrencilerinin genelde tercih ettiği araçlardan birisi. Benzin manuel seçenekleriyle bizim karşımızda Polo. İkinci arabamıza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci arabamız klasik tutkunlarına. Gerçekten tam klasik tutkun olan insanlara geliyor. A- aracımız arkadaşlar Murat yüz yirmi dört.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kur.
yetmiş üç bin kilometrede güzel bir aracımız arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü arabaya geçmeden önce şunları, şunu size söylemek istiyorum. Arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olun. Yani videoları izliyorsunuz, teşekkür ederiz, desteğinizi veriyorsunuz ama abone olursanız gerçekten bizi daha çok e, iyi video çekmeye e, teşvik ediyorsunuz. Bunu bilin yani. Ve yorum da yazın. Lütfen hani şurası olmamış gibi belirtin e, videolarda. Arkadaşlar neyse çok uzattım. Üçüncü e, şeyimize geçelim, arabamıza. Üçüncü arabamız Peugeot iki yüz altı Plus. yetmiş bin kilometrede bir aracımız. Arkadaşlar bu arada tüm araçlarımız manuel. Benzin manuel. Bir sondaki aracımız L P G, onu da belirteceğim. <clears throat> yetmiş bin kilometrede dediğim gibi arkadaşlar güzel bir aracımız. Peki dördüncü araca geçmeden önce arkadaşlar arkada görmüş olduğunuz gibi kanalımız açık. P O V videosu güzel izlendi. Teşekkür ederiz P O V videosundaki artış için. Abone de olursanız daha çok seviniriz. Boş yaptım.
Boş yapma, boş yapma, boş yapma.
Arkadaşlar dördüncü arabamız Toyota Auris.
Senle her yola Toyota.
Arkadaşlar aracımız görmüş olduğunuz gibi beyaz, çok güzel bir aracımız. Bu da yine benzin manuel arkadaşlar. doksan dokuz bin dokuz yüz kilometrede. Gene ailelerin tercih edebileceği elli bin liraya bir araç. Arkadaşlar şimdi son aracımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdiki aracımız Çin arabası, yanılmıyorsam, yanılıyorsam aşağıda yorumlarda düzeltin. Çin aracı diye bildiğim arkadaşlar Geely Emgrand
听妹说来没有，脱下妹子没有哟一，三儿戳戳来没有一哟，三儿。
yüz binde. Çok güzel bir aracımız arkadaşlar. Siyah sedan, kalıplı bir aracımız. Bu aracımız da yine elli bin T L alınabilecek araçlar arasında. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu formatta mı videolar gelsin? Gelmesin mi? Yani de gelmesin derken formatımı değiştirelim. İşte e, ne tür videolar çekelim? Yorumlarda belirtirseniz çok teşekkür ederiz. E, bu kadar da videomuz. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Hangi e, zaman diliminde bizi izliyorsanız size selam olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.